Arkadaşlar, bugün sizinle beraber Melon Sandbox oynuyoruz. Şimdi kendime çok değişik dünya yapmak istiyorum. Arkadaşlar ne oldu? Yüzümü gösterdim arkadaşlar. Yine esnemedim. Bana esnerseydim bana ceza verirdi oğlum. Arkadaşlar bakın. Böyle bir şey var. Kim var? İki tane purkin. Böyle de arkaya koyayım. Şimdi kom koyalım. İşte şöyle bir şu kafasına koysam bakın. Şu adam bunu takacak. Taktım mı? <laughs> Arkadaşlar bakın ya. Kendi kendine giden bir araba yapacağım. Tamam. E, yapalım arkadaşlar. Ne olacak? Hiçbir şey olmaz tabii. Şimdilik bunu alalım arkadaşlar, portakalı. Ay! Portakal git portakal gitmedi bak. Bak portakal gitmedi bakın, ayağında bir şey var. De kavun kavun bir şey oldu mu arkadaşlar? Böyle patatesle kavun kavun üst, üst ve altı da varmış. Corn yazıyor. Kaktüsten bir şey olacak mı? Kaktüs, kaktüs değişik. Uy! Bu çok fena yapıyor arkadaşlar. Güzel bakın. Bakın zaten ayağı da şey dönüştü. <laughs> Adamı ne yaptım vallahi kez. <laughs> Şimdilik robot var. Robot.